Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Bugün sizlere Kotlin dilinde değişkenleri anlatmaya çalışacağım. Değişkenleri biz bir işlem için kullanabiliriz ve başka şeyler için. İlk baş değişkenleri bir öğrenelim kısaca. Yani. Var komutu değiştirilebilir değişken. Yani sabit değil. Buna bir Burak. Tamam. Tamam. Pardon pardon. Kafa başka bir şeye gitti. Var Burak eşittir bir string türü olsun. Ee, ne yazalım diye düşünüyorum da ama işte attım. F S D F S olarak. Ve biz bunu Burak bir alt satıra geçip, yani on dokuzdan yirminci satıra geçip Burak e, Burak eşittir string türünde, yani metin türünde, tam bir tersi olsun. D S F D S F olsun. Biz şimdi bunu değiştirebildik. Hemen buraya Lloyd kısmına S Y S M nokta out. Temiz başlasın.
Tamam, geldi. Tamam, gördü ee, cihazda. Tamam. O pardon. Ee, şey print line yapmadık. Onu unuttum. Print line yazdır. Line içinde bir şey yoksa alta geç. Burak değişkenini yazdırmak istiyorum. Sonra bir daha çalıştırıp void kısmına geldim. Evet, boş verin. Tamam. Burada D S F D S F yazdı. Fakat biz ilk on dokuzuncu satırda var Burak F S T'yi yazdık. Sonra altına var yazmadan bu değişkeni çağırıp değiştirebildik. Var değişkeni sabit olmayan değişken. Val ise sabit bir değişkendir. Mesela buna bu ismi yazdık. Buna eşittir. Buna ise bir iki üç. Yani bir sayı girelim. Int türünde. Tam sayı. Sonra e, e, şey eşittir üç iki bir. Burada bir hata diyor. Burada challenge yani şart to var. Eğer bunu değiştirmek istiyorsak bunu val değil val yap. E, var, val değil var yapmamız lazım. Hemen bir çalıştırmayı deneyelim. Büyük it, e, şey ihtimal çöker. Ee, şu kısmı sildik.
Ve çöktü mü? Aynen. Şu an çalışmaz. Tam olarak hatırlamıyorum da bayağıdan beri çalışıyor. Çöktü mü? Tamam işte bir tane bir pro, e, problem diyor. Burada files kısmında val yirmi dördüncü satırda hatalı diyor. Hemen bir baştan top e, konuyu toplayalım. Val sabit değişkendir. Değişken oluşturduktan sonra değişkene atadığımız değeri, yani eşittirden sonraki yazdığımız değeri değiştiremeyiz. Var sabit değişken değil, sabit olmayan değişken. Yani değişili, e, değişebilen değişken değeri. Başta buraya F S T F S T, sonra bu Burak değişkenini çağırdık. F S, D S F D S F yazdık. Sonra println olarak yazdırdık. Burada val'da yazdırmasak bile bu hata verdi. Yani yazdırsak bile bir şey değişmezdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.